Bugün sekiz Nisan iki bin yirmi ve bu süper ay arkadaşlar. Görmüş olduğunuz İzmir semalarındaki süper ay. Hop, kuş geçti önünden. Bakın. Şu anda saat yirmi kusur civarlarında, sekiz Nisan iki bin yirmi. Koronavirüslerindeki olduğumuz günlerdeyiz. Karantina gününde size bir süper ay çekiyorum. Görmüş olduğunuz bu süper ay. Full moon dedikleri yani. Nasıl? Güzel mi? Artık kamerayla ancak bu kadar çekebiliyorum. Görmüş olduğunuz, daha fazla yaklaştıramıyorum. Ekrandan taşıyor. Evet, İzmir semalarında. Şöyle son bir gideyim ileri doğru.